Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar ben zürafamı çektim. Şimdi şöyle birkaç zürafa ileriden yeşil ipimi, iki tane yeşil kullanacağım. Bakın şöyle biraz farklı renkleri. Çemberde de renkleri aynen öyle koyulu açıklı yeşil var. Modelde de aynı renkler uygulanmış, koyulu açıklı. Ben de öyle uygulamak istedim. Şimdi ipimi şuradan tutturayım arkadaşlar inşallah. Şöyle serpme yerini yapacağım. Ayrı ayrı. Şöyle ipimi tutturdum. Ve geri dönüyorum. Buraya yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Yani çiçeğimin sap kısmının yuvasını oluşturuyorum. Şuraya bir tane çok küçük olmayacak, çok da büyük olmayacak şekilde bir pirpik yapıyorum. Şu boyda bir pirpik yaptım. İçinden geri çıkıyorum. Buraya tekrar bir tane daha küçük bir pirpik yapıyorum. Aşağıya indim. Arkadaşlar bir tane yaptım. Bu yaprak yeri. Bir tane daha yaprak yeri yapacağım. Biraz daha uzun bir pirpik yapıyorum. Diğerinden biraz daha uzun. Şöyle yine yukarı çıkıyorum.
Yaptığım pirpiğin içinden buraya tekrar küçük bir pirpik yapıyorum. Bakın ikisinin de ucuna birer tane minik pirpik yaptım. Tekrar aşağıya iniyorum. Şöyle aşağıya indim. Şimdi buraya yine küçük bir pirpik yapacağım. Onun içinden geri çıkıyorum. Tekrar küçük bir pirpik yapacağım. Yine içinden geri çıkıyorum. Bu 3-4 kat olacak arkadaşlar. Bu yaptığım işlem. Bir tane daha yapayım. Boyuna ona göre karar vereceğim. Burası çiçek yeri olacak. Şöyle bir tane daha yaparsam inşallah çok büyük durmaz. Az küçük yapacağım onu arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru ineceğim şimdi. Bakın şöyle yaptığım işlemin kenarından aşağıya doğru köküne ineceğim. Şimdi çiçeğin kurduğum yere ineceğim. Bakın buraya indim ve çiçeğimin yeri, yaprakların yeri, buraya yaprak işlemi yapacağım. Şimdi bunu kesip diğer yaprak yerlerini hazırlayacağım arkadaşlar. Bu arasını çok aralı da yapmak istemiyorum. Ben model olduğu için biraz sık yapacağım arkadaşlar. Siz arasına farklı bir şey uygulayabilirsiniz. Serpme, sadece böyle çiçek yapacağım ben. Aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Bunları ben yapayım. Diğer aşamasıyla geleyim.
Arkadaşlar ben çiçek yerlerimi hazırladım. 4 tane yaptım. Şöyle netleştireyim. Şimdi şuralara yaprak yapacağım. Şu iki yeri yaprak yeri, şurası da çiçeğimin yeri. Şimdi ilk yaprağımı yapıyorum. Şuradan ipimi tutturuyorum arkadaşlar. Bakın. Yeşillerim koyulu açıklı. Bu şimdi açık renginden yaprağımı yapıyorum. İpimi tutturdum. Buraya küçük pirpik yapacağım. Şu pirpiğimi azıcık daha büyütmek istiyorum. Yaprağımın kenar pirpiği olacak arkadaşlar. Bu. Şöyle iki tane daha pirpik yapacağım. Altta kalan ipim üste çıktı. Altta bıraktığım yaprağın başlangıç ipini arkadaşlar. Şimdi tekrar bir pirpik daha yapacağım. Şöyle bakın göstereyim size. Minik minik iki tane zürafa yaptım. Bu kenar pirpiği yaprağımızın arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi işlem yapmadan bu pirpiğin yanına yaptığım küçük minik zürafanın içine şöyle geçiş yaptım. Ve aynı yere batarak tekrar bir pirpik yapıyorum. Biraz yavaş anlatıyorum. Güzel, rahat yapabilirsiniz diye arkadaşlar.
Tekrar üst tarafa battım ve buraya bir pirpik daha yapıyorum. Arkadaşlar yaprağımız olmuş oldu. Şimdi ipimi kesiyorum ve bitmiş halini size göstereceğim. Şu ipimin yaprağın başlangıç ipinin fazlalığını da kestim. Hemen size yaprağımı gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın azıcık diğer yeşilden biraz daha açık yeşil. Şöyle göstereyim size. Hem çemberimde aynı talın rengi. O yüzden ben de öyle kullanmak istedim arkadaşlar. Şimdi buraya da aynı yaprağı yapacağım. Diğer yapraklarda yapıp diğer aşamasıyla geliyorum. Arkadaşlar ben yapraklarımı da yaptım. Bakın hepsini, henüz modelime ütü vurulmamış. Şöyle. Şimdi bunlara karışmasın diye buna yapmıyorum. En sondaki yaptığıma çiçeğimi yapacağım. Diğerlerini kamera arkası yapacağım arkadaşlar. İlk morumu kullanacağım. Bu uç kısmına ipimi bağlıyorum. İpimi şöyle uzun bıraktım arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane uzun bir pirpik yapacağım.
Bu boyda bir pirpik yaptım arkadaşlar. Bunun ucuna çıkıyorum. Tekrar aynı yere iniyorum. Aşağı iniş ipime şöyle aşağı indiğim ipe tekrar geri çıkıyorum. Yine aşağıya iniyorum. Şöyle ipimi ayarlıyorum. Yine aşağı iniş ipimin içine girerek şöyle tekrar yukarıya çıktım. Bakın elimi ekrandan götürüyorum, bazen anlamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bakın şöyle tekrar bu çiçeğin yuvasının içine böyle iniş yapıyorum ve ipim tam düz olacak şekilde böyle tekrar yukarıya çıkıyorum. Aşağı iniş ipimin içinden yukarı çıkıyorum ve çiçek yuvasının içine iniyorum. Böylece çiçeğimin bir bölümü tamamlandı arkadaşlar. Bakın şöyle iğnemle ayarlıyorum. Nasıl olmuş? Şöyle göstereyim size. Şimdi bu kenar tamamlandı. Tekrar buraya bir tane daha pirpik yapıyorum. Yine aynı ilk yaptığım boyutta bir pirpik yapıyorum. Şöyle o pirpiğin içinden geri çıkıyorum.
Yine çiçeğimin yuvasına iniş yapıyorum. Bakın. Şöyle ipimi ayarlıyorum. Yuvaya indim ve tekrar indiğim ipin içinden yukarı çıkıyorum. Aynen yine aşağıya iniyorum. Bu işlemi her çiçeğin her bölümüne 4 kez uyguluyorum arkadaşlar. Şöyle üçüncü yukarı çıkıyorum. Bunu da size göstereyim. Biraz uzun sürüyor. Zamanınızı fazla almak istemiyorum. Tekrardan aşağıya indim. Yine yukarı çıktım. Dördüncü kez bunun da işlemi tamamlandı arkadaşlar. Tekrar aşağıya iniyorum. Çiçeğimin bu bölümü de tamamlanmış oluyor. Bakın şöyle, bu biraz uzun oldu. Şöyle biraz uzun gibi duruyor şurası. Bakın çiçeğimin böyle aşamaları arkadaşlar. Bu içine sığdığı kadar ben çiçeğime bu şekilde şekil vereceğim. Yani yapılışı bu. Aynı şekil devam ediyor arkadaşlar. Ben tamamlayayım. Bitmiş haliyle geleyim inşallah. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Şöyle önce sehpamın üzerine koyayım. Sonra da elime alayım arkadaşlar. Şöyle bakın. Model olduğu için ben yakın yaptım. Arasını siz daha açabilirsiniz. Çemberinize yaparken. Çok güzel bir model. Çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Şu rengimi modelime uygulamadım. Uygulayacağım diye koymuştum renklerimin arasına. Sonradan koymamaya karar verdim. Ve bu renklerle sadece yaptım. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.